Cemiyetin ünlü ailelerinden Gümüşkaya ailesinin üstelik kendi otelinde düzenlediği görkemli düğünü kurşunların hedefi oldu. Şans eseri can kaybı yaşanmayan olayda gelin ve damadın en mutlu günü kabusa dönüştü.
Hiç anlamadık yani. Şu üst taraftan ateş edilmeye başlandı. Herkes canavliyle kaçıştı yani.
Kalabalık panik halinde kaçışırken saldırıyı kimin gerçekleştirdiği ve olayın faillerinin kim ya da kimler olduğu henüz belirlenemedi. Kalabalık panik halinde kaçışırken saldırıyı kimin gerçekleştirdiği ve olayın faillerinin kim ya da kimler olduğu henüz belirlenemedi.
Anlatın bakalım. Kim ateş etti size?
Bilmiyoruz.
Yani ayrıca bize sıkmadılar bence.
Ya sen öyle diyorsun da şimdi düğünde o kadar adam varken size hedef almışlar ve sence size sıkmadılar mı?
Yani orasını biz de anlamadık işte.
Ha. E o zaman şikayetçi de değilsiniz.
Yani biz mağduruz komiserim ama fazla da şey yapmak istemiyoruz.
Anladım. Fazla şey yapmak istemiyorsunuz.
Yani.
Yani. Hayır acaba diyorum. Bu işi yaptıran Reyaz Kurudal olabilir mi mesela?
Kim? Ben çıkaramadım ya, sen tanıyor musun?
Yo.
Anladım. Bilmiyorsunuz. Güzel cevap. Peki bir arkadaşınız daha varmış. Olay sırasında kaybolmuş. Ne oldu ona?
Bilmiyoruz. Yani biz de onu arıyoruz aslında.
Ya bir şey soracağım size. Siz gelinin nesi oluyordunuz? Ben orayı kaçırdım.
Kuzeniyim.
Ana tarafından mı, baba tarafından mı?
Anne. Teyze kızı.
Anladım. Ayşe'yi düşünüyorum. Şimdi ülkenin en saygıdeğer ailelerinin düğününde birileri size ateş ediyor. Bir elemanınız kayboluyor. Ve siz iki saf çocuğun hiçbir şeyden haberi yok. Öyle mi?
Komiserim.
Hı.
Biz mağduruz ama böyle zanlı gibi nezarette falan.
Mağdur mu? Bu toplumda sizin gibiler hariç herkes mağdur. Bir tek siz değilsiniz.